Selamlar herkese. Ee, sabah Squad Busters nasıl yüklenir videosu çekmiştim. Ee, bunun ardından oyunu birazcık oynadım. Böyle burada Brawl Pass gibi bir şey var. Ee, burada on üçe kadar geldim. Buradan birkaç tane yeni ee, ne desem yeni karakterler açtım buradan. Öyle. Şimdi birazcık daha oynayalım. Birazcık daha anladım gibi. Rastgele harita ve rastgele oyun modunda şimdi başlıyoruz. Oyuna başlarken e, Goblin, Goblin yoksa Hayday'deki elemanla başlamak mantıklı bence. Çünkü Goblin çok fazla, aynen Greg. Greg çok iyi.
Skelly Snuggle time!
Ama cadı nadiren çıktığı için ben şu an cadı, cadıyı aldım. Greg'le buradaki ağaçları kırabiliyorsunuz ve bu ağaçlar size çok fazla altın kazandırıyor. Normal kutulardan veya iskeletlerden. Şu elemanı burada yakalayabilir miyiz? Oyunun başında hiç kavga etmek istemiyordum ama bunu o istedi. Goblin almak şöyle mantıklı çünkü Goblin aldığınızda direkt size yedi altın veriyor. Bu yüzden çok iyi. Bunu öldürdük. Evet, öldürdüğümüz için şu an bedava sandık. Sandıktan Goblin aldık. yedi altın daha geldi. Ee, yerine yeni sandıklar bulmam gerekli çünkü bu altınları karakterlere dönüşmem la-, dönüştürmem lazım çünkü. Yoksa altınlar bir işimize yaramayacak. Hemen can, can açalım. O adamın bir tane karakterini öldürdük. Tekrar Goblin alacağım. Çünkü Goblinler çok fazla altın veriyor. Böylece kutu bulduğumuzda yeni karakterler alabiliyoruz. Tavuk aldım çünkü tavuk hızlı koşmamızı sağlıyor. Cadının iskeletleri de çok çalışıyor. Bakın şu an ona yakın iskeleti var haritada. üç tane goblinimiz olduğu için goblinler büyüdü ve birleşti. Hatta oyunun başından beri altı tane goblin almışız. Yandaki adamı da öldürelim hemen. Şu an çok iyiyiz. Bu modda rastgele görevler modu. Rastgele şeyler, eşyalar geliyor bize. Evet, cam basıcıyı da aldık.
Just a quick sting.
Ee, mesela bana yine dikenli toptan verdi. Onu belirli bir alana bıraktığımda belirli bir hasar veriyor rakiplerin birliklerine. Mesela böyle attım. Zırhlı bir gülle düşüyor gökyüzünden. Bunları yakalamamız gerekli. Neyse, en azından bunları yakaladık. Artık e, bir buçuk dakika kalmış. Yavaş yavaş o yüzden dövüşmeye başlayayım diye saldırmıştım ama adam kaçtı. Bunu artık bitirmemiz gerekli. Zaten öleceksin nereye gidiyorsan. Şu an bedava sandığımız var, hemen alalım.
You're doing great.
Yine can basan karakterden aldım. Oo, bunu yemesek iyiydi. Tekrar sandık açalım.
Final stretch.
Çok fazla paramız var. E, Barbar Kralı aldım. Az sonra iyice güçlendiğimde yani e, ortaya gideceğim ve ortada şu an e, elmas madeni açık.
Gem mine open.
Elmas madeni sürekli elmaslar şey yapıyor, veriyor. En fazla elması olan oyunun sonunda kazanıyor zaten. Bu yüzden elmas madenine gitmemiz gerekli. Ama evet, üç tane Barbar Kral yaptım. Barbar Kralım çok güçlü oldu. Birazcık daha güçlenmeyi bekliyordum. Şu an otuz saniye kalmış. Bu yüzden gidiyorum. Bana karşı koyacak çok birileri yok çünkü. Bakın bizim için hazırlamışlar bile. Buraya önce gelmek birazcık saçma çünkü önce geldiğinizde sizin gücünüz düşükken rakipler aynı benim yaptığım gibi bu şekilde saldırıp tüm elmasları alabilir. Bu yüzden en sonlarda gelin.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Rakipler hazır e, buradaki savunucuların canını azaltmışken onlara saldırıp elmaslarını çalabilirsiniz. İşte bu şekilde çok güzeldi.
Finish! Congratulations! You won!
Şuradan hemen e, güç tasarrufunu alayım. Parlaklığımı da birazcık kısayım. Ödülleri topladım. Dynamike'a level yükseltelim. Bir tane de emojisi gelmiş, onu da aldık. Şimdi devam edelim. Bir oyun daha oynayalım. Şuradan görevdeki ödülleri de toplayalım. Evet, altın vermiş. Bunları da alalım. Ee, yeni harita açıldı. Yeni oyun modu, modları açıldı. Ve yeni kahramanlar var. Çok iyi. Şöyle squad'a bastığımızda evet. Yeni kahramanlar. Birçoğu Brawl Stars'tan. Hatta neredeyse hepsi. Ee, ama bunları şu şeylerle açabiliyoruz. Ve seviyemizin de ilerlemesi gerek şu iki, iki karakter için. Bunları da şu Lollipop'a benzeyen coinlerle açıyoruz. Şimdi bir maç daha atalım.
Birazcık zor olacak gibi. Parlaklığı iyice kısalım. Colt.
The good, the bad, and the handsome.
Burada daha önce ben de hiç oynamadığım için ne yapacağımı pek bilmiyorum. Brawl Stars'taki şıkkı kahraman deneme yerindeki savunucular. Goblin'i yakalayalım. Aa, Goblin'e vurdukça altın geliyor. Çok iyi. O Goblin'i öldürelim iyice. Gel buraya. Evet, tüm altınlarını çaldık. Sandık açalım hemen.
The good, the bad, and the handsome.
Bir tane daha Colt alacağım. Bir tane Colt alalım. Oo, çok güçlüymüş. Kaç kaç kaç. Şuradan bir tane daha sandık açalım.
Selfie time!
Ben de dövüşmeyeyim lütfen. Kaçıyorum. Sandık bulmam gerek. Evet, buldum. Son bir tane daha altın lazım. Şu elemanı aslında öldürürüz ama şimdi birileri saldırır mı diye düşünüyorum. Hemen kaçalım. Vursanız abi. Neyse, şunları öldürelim. Elmaslarını alırız. Siz siz olun, oyunun başında çok fazla e, rakiplerle savaşmayın. Çünkü güçsüz olduğunuz için e, ölebilirsiniz. Mesela az önce bana saldıran rakip çok güçsüzdü ve direkt öldü. Bunun yerine böyle güçsüzken yakalamak daha mantıklı. Şarjım azalmış bayağı. Oo, buradan bir tane sandık alıp kaçsak çok iyi olur. Hop. Kaç kaç kaç. Bir tane daha sandık alalım. Şimdi şunları öldürelim. Bize altın gerekli. Şu an oyunda yedinciyiz. Yani rakipler bayağı önde, iyi oynamışlar. Ama ben bu modu ilk defa oynadığım için açıkçası çok da şey değilim yani. Rakiplerin iyi oynaması normal. Evet, öl. Bunları da öldürmek kolaymış. Oyunun başından beri boşuna kaçmışım. Bir tane altınımız gitti. Şu altını hemen kapıp kaçacağım. Kutu gerekli. Evet, kutu.
Just a Quick sting.
Öleceğiz şimdi. Her yer
Final stretch.
her yer hasar, hasar veren şeylerle dolu.
Gem mine open.
Uzaktan uzaktan öldürüyoruz. Şu an dördüncüyüm. Evet, sen de oraya bir saldır bakalım. Şuradan biraz aynen elmas toplayıp kaçalım diyecektim. Öyle de yaptık. Bunu öldürdük. Şunu da öldürebiliriz. Ve şuraya topumuzu kuralım. İki tane top yaptım orada. Oraya yaklaşanları öldürebilirim.
Good, the bad, and the hand.
Barbar Kral alacaktım. Yanlışlıkla kolta bastım. Çünkü Barbar Kral çok güçlü. Şu an beşinciyiz.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ortadan artık her, ne pahasına olursa olsun elmas kaçırmamız lazım.
Finish!
Bu oyun modunda da bu kadar oynayabildim. Çünkü daha ilk defa oynuyordum.
Better luck next time.
Beşinci olmuşum. Fena değil. Oyun bu şekilde. Ben oyunu gayet beğendim. Bu oyundan da devam edeceğim. E, Clash Mini'yi zaten oynuyorum. Clash Mini'yi bırakmayacağım. Clash Mini'den de devam edeceğim. Bu oyun da güzelmiş. Bu şekilde devam ederim. Zaten bir haftalık bir beta süreci var. Beta süreci boyunca full oynarım. Eğer e, devam ederse videolar gelmeye devam edecek. E, like ve yorum atabilirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın. E, teşekkürler.